Ömer bundan sonra yıllarca kırk kişilik bir koğuşta yattı. Gökyüzünü bir avlunun tepesinden gördü.
Nereye? Bir yere mi yetişeceğim? Acelen mi vardı? Hayrola? O ne be?
Bir şey değil.
Bu ne be?
Ver onu.
Paslı maslı bir şey.
Ver dedim.
Kimin bu? Anacığının mı? Anasının kuzusu. Sevgilinin mi?
Ya ver dedim.
Hop! Kıpırdama atarım ha. Aa, Allah söz dinledi ya. Çok istiyorsan vereyim bu uyduruk şeyini. Sen paraların yerini söyle. Ben vereyim.
Kaç kere söyledim. Ben yapmadım.
Ulan gerizekalı herif. Hadi beni kandırdın. Bu gazinocuları kandırabilir misin? Sen bana söyleyeceksin, ben onlara. Herkes mutlu. He?
Bilmiyorum.
Keyfin bilir.
Dur!
Bunlar insanı delirtir. Bu eziyet insanı içeriden çürütür. Ama bunlar öldürmedi Ömer'i. Ömer'i her şeye rağmen bitmeyen, her şeye rağmen dinmeyen, her şeyden güçlü, ölümden bile güçlü aşkı öldürdü.
Canım. Bahar.
Geldik mi?
Daha gitmedik ki, ne gelmesi şaşkın.
Yardım edeyim.
Cengiz? Ne arıyorsun burada?
Vallahi tam olarak seni.
Canım, sen iki dakika burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı? Sonra gideceğiz. Ne istiyorsun Cengiz? Anlamadın mı hala? İstemiyorum seninle olmak.
Yok, orasını anladım. Orası çok şey de. Sen beni tam anlamadın Eyşan.
Trenim kalkıyor. Hadi öpüşelim ayrılalım Cengiz. Bundan bir şey çıkmaz.
Gidersen ihbar ederim.
Ne?
Polise giderim.
Delirdin mi sen? Sen de hapse girersin.
Hı hı.
Hayatta yapamazsın böyle bir şey.
Alo. Bir ihbarda bulunacağım. Evet.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Kaybetmeyeceğim seni. Gidersen her şeyi anlatırım.
Cengiz, zorla olacak bir şey mi bu? Sevmiyorum seni.
Ömer'i seviyorsun biliyoruz. O seni hak etmiyor. Ben ediyorum. Senin için cehennemi göze aldım ben Eyşan. O ne yaptı? Seni kazanmak için herkese harcarım ben.
Beni bile.
Seni bile. Seni ilk gördüğüm gün var ya, böyle bıcır bıcır konuşuyordun. Ama bir ben görüyordum seni. Gerçek seni. İşte bu dedim kendime. Hayatımın amacı bu. Nereye giderse gideceğim peşinden. Nereye giderse. En iyi dostumu yaktım. Umurumda değil Eyşan. Bir sen varsın. Millet aşkın güzel bir şey olduğunu sanıyor. Aşk şeytanın oyunu. Şeytanı bile alt ederim senin için Eyşan.
Seni...
Söyleme bir daha. Sakın. Lütfen.
Seveceksin. Yemin ederim seveceksin beni. Sevdireceğim kendimi sana. Gel de yeter Eyşan. Gel de yeter.
Gel.
Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter.
Alın şunu.
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Gel yeğenim, ver elini.
Tamam. İyisiniz değil mi? <laughs> Nasıl, biraz heyecan